Bir tanem kanalıma hoş geldiniz. Yeni kalktım. Elimi yüzümü yıkayıp da geldim. Yani yeni kalkmadım aslında, yedi de falan kalktım. Saat şu an dokuz. Bugün doktor randevum var. Ondan sonra da sahile gideceğiz annemle. Haftaya da okullar açılıyor. Okul açılınca haftada iki gün video çek çekeceğim. Çünkü okul dönemi biraz yoğun oluyor. Hangi gün çekeceğimi bilmiyorum. Bakacağız, hayat gösterecek. Daha karar vermedim yani hangi gün çekeceğimi. Şimdi üstümü değiştirip geliyorum. Bir tanem canlarım. Seviliyorsunuz. Kalpten. Evet, geldim. Az önce gözlüksüzdüm ama şimdi gözlüklüyüm. Bugün beraber oje de süreceğiz. Renkleri seçeceğiz. Ama önce bakım yapacağız. Yani bugün tamamen benimle hazırlanın videosu. Üstüm bu şekil. Altım bu şekil. Gösterebildim mi bilmiyorum. Hemen geliyorum. Geldim. Dedem geldi odaya. Henüz evde kimse kalkmadı. Herkes uyuyor yani. Daha kahvaltımı bile etmedim. Bu şekil asker pantolonu giydim. Bence güzel oldu. Pembe ile siyah tişörtüme de bayılıyorum. Hadi bakıma geçelim ama tonik kullanmayacağım. Çünkü e, henüz banyo yapmadım. Saçımı da annem kalkınca yapacağım. Annemi de zaten biraz sonra kaldırırım. Büyük ihtimal. Kurs videosu neden gelmiyor diyorsanız, kursum şu an okullar açılana kadar ara verildi. Okul açılınca da yani büyük ihtimal kurs videosu gelmez. Çünkü okul çıkışından sonra gidiyorum kursa. Sabah gitmiyorum. Sabah olmuyor yani. Kurs dudağımda da şöyle bir yara. Bir kere daha.
Geldi. Akşamleyin bunu kullanmıyorum artık. Öyle bir karar aldım. Sadece sabah kullanıyorum. Çünkü epey azaldı. Bitmesini istemiyorum. Dudağımdaki uçuklar çok yakıyor. O diş iltihabından sonra ağızlarım hep yara olmaya başladı. Şimdi oje faslına gelelim. Önümüzü sürelim. Ile temizleyelim gözlüğümü. Çünkü bugün gözlükle gideceğim. Ama açılmıyor. Göz spreyim göz, gözüm arttığı için. Aslında gözlüklerim de yeni değil yani iki yıldır kullanıyorum. Kırmızı olması da çok çok hoşuma gidiyor. Gözlüklerimi sileyim. Ondan sonra bu spreye sıkınca gözlüklerim pırıl pırıl oluyor. Ve kırmadan, çatlatmadan sadece dokundurarak siliyorum.
Hemen geliyorum. Az sonra kahvaltıya ineceğim aşağı. Onun için biraz hızlı olmam lazım. Hangi renk sürsem bana çok tatlı gibi geliyor. Bana şöyle turuncu çok tatlı. Sonra çok tatlı. Ama ben pembeyi tercih edeceğim. Çünkü en sevdiğim renk pembe. Ben sürmeye başlıyorum. Tırnaklarım da uzamadı. Biraz bekliyor. Açılmıyor. Şey, bunu nasıl kapattınız ya? En son teyzem kullanmıştı ojeleri. Yok. İnat etti açılmıyor. Ağladım teyze ya. Yok. Elim de acıdı. İnat etti.
Bunu kullanamayacağım. Şöyle. Çok da kullanmak istedim ama açılmaya çok sıkı kapatılmış. Açamadım. Şöyle lilalı morlu bir renk var. Bu da çok hoşuma gitti. Bunu sürelim o zaman. Bu da açılmıyor. Açılın artık. Bunu kapattıysa çok sıkı. Şu sarıyı deneyeceğim ama sarı da çok çıkıyor. Açık renkleri sevmiyorum. Böyle su yeşili bir şey var. Hiçbiri de açılmıyor. Neyse. En iyisi annemi kaldırayım. Ojelerimi o sürsün. Hem tırnaklarımı batırmak istemiyorum. Hem de kahvaltımı edip geleyim. Bir on da on on beş dakika sonra geliyorum. Kahvaltımı edeceğim. Ojelerimi süreceğim ve geleceğim karşınıza. on on beş dakika sonra görüşürüz bir tanelerim. Seviliyorsunuz. Kapten. Kahvaltı da hazır değilmiş. Bir de size şu diş şeyi göstermek istiyorum. Dayımın köpeği. Şu an beni yalayıp yalayıp gidiyor. Seni yerim. Yerim seni. Hadi. Yalama yalama. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Bu köpeğe bayılıyorum ama Pamuk da, Pamuk da ayrı seviyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Değil mi açayım? Hadi çık. Ufak bir sevgi yaşaması. Ojelerimi süreceğim. Öyle kahvaltıya ineceğim. Çünkü kahvaltı hazır değil. Ve annem de beni uyandırma dedi. Bir yarım saat daha uyuyacağım dedi. Ondan sebep kendim süreceğim ojemi. Umarım batırmam. Şu pembe ojeye bayıldım.
Şöyle fazlalarını birazcık alayım. Anam elim titriyor. Şöyle biraz. Benim gibi tırnağım az var. Bence güzel. Ben sürüp geliyorum. Son halini göstereceğim. Merak etmeyin. Şimdi biraz batırdım ellerime. Şöyle oldu ojelerim. İki kat sürdüm. Üstümle de bozma. Şöyle. Üstümle de çok çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Zaten üstüm pembe olduğu için bu rengi seçtim aslında. Şimdilik altını açık bıraktım. Kurutma aşamasına geçeceğiz. Kurutmak, yani böyle hızlı kuruma için de şunu kullanacağım. Allah. Hocam gitti. <laughs> Ağlamak istiyorum. İkinci katı kadar. Ojelerimi yeniden tamamlıyorum. Çünkü bozuldu. Neyse o kadarcık bozulsun. Güzel olsun. Şimdi anneme bunu açtırıp geliyorum. Evet, dediğim gibi kurutma aşamasına geçiyorum. Annem açtı, annem de evet. Tırnaklarımı da düzelttim. Bu da bozulmuş. Neyse.
Evet. Bitirdik. Oje işlerimiz tamamdır. Bu şekilde. Annemin, annem tabii, annem sürseydi çok daha güzel olurdu. Benim sürmemle böyle. Sürümle de uyuyor dediğim gibi. Evet, bir videonun sonuna geldik. Kostümüm dediğim gibi bu şekil. Böyle gideceğim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Henüz daha ayılmış değilim. Çünkü gece on buçukta falan yapmıştım. Gerçekten değil ama yine de ayılamadım. Uyku etkisi var. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Kalplerimi yolluyorum. Ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bildirimlerden anında haberdar olmak için açın. Bugün biraz yorucu bir gün. Takıma gideceğiz. Oraya gideceğiz, oraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Biraz pestilim çıkacak. Öyle diyeyim. Neyse, lafı şey yapmadan artık videoyu bitiriyorum. Öpüldünüz. Görüşmek üzere. Alemsiniz, bir tanemsiniz. Kısacası her şeyimsiniz. Bunu asla unutmayın. Görüşürüz. Şöyle ojelerimi bir daha görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kalplerimi yolladım. Saçımı e, yemekten sonra yapacağım için şu an için saçımı göstermedim. Şöyle hafif tarayabiliriz.
Neyse ben gittim. Görüşürüz.